Ülkemizin en güzide şarkıcılarının ve müzik gruplarının sahne alacağı konserimize hoş geldiniz. Ve karşınızda 17 yaşında şarkısıyla Ajda Pekkan.
Bir sevgilim var ki 17 yaşında. Her akşam bekliyorum köşe başında. El ele dolaşırken orada burada. Aşkımız hep masallarda. Gözlerim gözlerinde daldım gittim. Bilmem nasıl söylesem bu kızla bittim.
Oğlum, düşünebiliyor musunuz?
Cinden periden hep medet
Türkiye'nin en ünlü, en profesyonel şarkıcılarıyla, gruplarıyla aynı sahnede şarkı söyleyeceğiz. Rüya gibi lan. Rüya gibi.
Herkes ayıp sana dedi. Akranın mı ki senin 17? Kalbin onunla hiç dolmaz. Çocukla aşk olmaz, ah aşk olmaz. Döndüm bir gün yine o köşe başına. Sevgilim basmıştı 19 yaşına. Bir genç de geldi dedi merhaba. Evleniyorum elveda. Ah elveda.
Mete abim ne zaman çıkacak ya?
Bekliyoruz oğlum, çıkacak işte birazdan.
Şimdi de karşınızda Berkant. Şarkısında uzun kavak diyor. Berkant!
Karışma.
Hoş geldin kızım. Gel. Berin iyi misin? Ne oldu?
Berin abla birazdan Mete abim çıkacak. Biz onu dinleyeceğiz. Sen de gel.
İyi misin kızım?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.